Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Türk mitolojisinden bir örnek vereceğim. Biliyorsunuz mitoloji efsane olduğu için gerçek değil. Bizim inancımıza göre cennetle cehenneme benzeyen bir tasvir var Türk mitolojisinde. Şimdi size onu anlatacağım. Dünyadan göğe doğru uzanan katlar var ve yere doğru uzanan da katlar var. Göğe doğru uzanan katlar Türk mitolojisinde ak, aydınlık, iyi olarak anlatılıyor. Yere doğru uzanan katlarda karanlık, kötülük olarak anlatılıyor. Göğün en üst katında da Ülgen adında bir baş tanrı var. Burada bizim cennet dediğimiz çok güzel, her yer bembeyaz olan bir yer var ve dünyadan yine iyilikler yaparak kötülükten daha fazla iyilik yapan kişiler bu yere gelebiliyorlar. Yerin en alt katında ise Erlikhan adında çok kötü bir tanrı var. Onun da hemen altında bizim cehennem dediğimiz yer var ve orada bir kazan var. İyilikten daha fazla kötülük işleyen kişiler de o kazanın içine atılıyor. İlk başta Ülgen isimli tanrımız oğluna bir insan yaratmasını söylüyor. Ve oğlu da cennette bulunan bir süt havuzundan bir damla süt alarak ruha damlatıyor ve bu sayede bir ruh oluşmuş oluyor. Hatta burada şunu da eklemek istiyorum. Orada süt havuzundan yapıldığı için ve her yer bembeyaz olduğu için Türklerde bir damla süt bile boşa yere aksa çok büyük bir günah olarak sayılıyor. Ve tüm beyaz yiyecek içecek her şey çok kutsal olarak görülüyor. Sonra Bay Ülgen'in oğlunun yarattığı ruh dünyaya götürüyor Ülgen'in çocuğu ve yerin en alt katında yaşayan Erlikhan da bir şey yapmak istiyor ve o Ülgen'in çocuğunun yarattığı insana iki tane canlı gönderiyor ve onlar sağ ve soluna yerleşiyor insanların. Ve bu kişinin iyilik ve kötülüklerini yazıyorlar. Ardından bu insan öldüğünde Erlikhan'ın omuzlarına gönderdiği canlılar bu insanı tutup Erlikhan'ın huzuruna getiriyorlar. Ve Ülgen de oğlunu gönderiyor o insana refakat etmesi için. Sonra sağ ve soldaki canlılar sayıyorlar iyilik mi daha fazla, kötülük mü daha fazla diye. İyiliği daha fazla olan iyiliği daha fazlaysa kötülüğe göre en tepedeki ülgenle birlikte cennete gidiyor. Ama eğer kötülüğü daha fazlaysa Erlikhan'ın alt katında bulunan, alt yerinde bulunan kazana atılıyorlar ve günah durumlarına göre de bazen sadece boynuna kadar batıyor kazanın içindeki o sıvıya. Bazen daha fazlaysa günah saçlarına kadar batıyor ve daha fazlaysa da her yeri batıyor o kazana. Ardından da cennete giden diğer insanlar da kendi türlerinden birisinin o şekilde kötülüğe uğramasına üzülüyorlar. Bu yüzden de her boyun, yani her topluluğun, her gelen, işte biz diyoruz mesela Kayı boyu diyoruz. <clears throat> Osmanlı'nın geldiği boy mesela Kayı boyu. Onun gibi boylar var o zamanlarda da. Her boyunda bir koruyucu tanrısı var. O kazanda azap çeken kişi de hangi boya mensupsa cennetteki kişiler onun koruyucusuna gidip söylüyorlar. Ve o koruyucu da gidip Ülgen'in oğluna söylüyor. Ülgen'in oğlu da geri almak istiyor ama günahlarını çekmeden de alamaz. Bu sebeple <clears throat> günahlarını tamamıyla çekmesini bekliyor. Ardından günahları azaldığında saçı gözükmeye başlıyor kazanın tepesinde. Ve Ülgen'in oğlu da saçından tutarak onu cennete götürüyor. İşte bu sebeple de Türkler daima saçlarının tepesinde bir tutam da olsa saç bırakıyorlarmış. Çünkü eğer saç bırakmazlarsa Ülgen'in oğlu kendilerini daha zor çekecek ve daha çok uğraşacağı için de daha uzun sürecek ve daha çok azap çekmiş olacaklar. Bu sebeple neredeyse tüm Türklerin tepesinde bir tutam saç olduğunu görebilirsiniz. Bu şekilde Türklerin cennet ve cehennem benzetmeleri var. Tabi bu gerçek değil, bir mit bildiğiniz gibi, mitoloji olduğu için efsane. Ama bizim cennet cehennem dediğimiz tasvirler her çoğu toplulukta var gördüğünüz üzere. Biz ismi ne diye anılırsa anılsın, işte ne derse densin daima iyilik yapmaya çalışalım ve cennete gitmeye uğraşalım. Bugünkü videomun sonuna geldim. Videomu beğenmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı unutmayın. Ayrıca çektiğim videoları hemen görmek istiyorsanız bildirim zilini çalmayı unutmayın. Hoşça kalın.